Napoleon Bonaparte, bin yedi yüz altmış bin sekiz yüz yirmi bir, Fransız devriminin etkisiyle yükselerek tarihin en önemli askeri liderlerinden biri ve Fransa'nın imparatoru olarak büyük bir etki yaratmış bir devlet adamıdır. Küçük bir adada doğan Napolyon, askeri dehası ve stratejik zekasıyla öne çıktı. Fransız ordusunda yükselirken İtalya ve Mısır seferleri gibi zaferler kazandı. bin yedi yüz doksan dokuzda Fransa'ya döndüğünde Brumaire darbesiyle siyasi sahnede önemli bir rol oynayarak konsül olarak iktidara geldi. Kısa süre içinde kendi kendini imparator ilan etti ve bin sekiz yüz dörtte taç giydi. Avrupa'yı fethetme hedefiyle yola çıkan Napolyon, Austerlitz ve Jena-Auerstedt zaferleri gibi önemli askeri başarılar elde etti. Ancak Rusya Seferi ve Leipzig Muharebesi gibi başarısız girişimlerle gücü zayıfladı. bin sekiz yüz on dörtte Elba Adası'na sürgüne gönderildi, ancak bin sekiz yüz on beşte Yüz Günlükler olarak bilinen dönemde Fransa'ya dönerek Waterloo Muharebesi'nde mağlup oldu ve Saint Helena Adası'na sürgüne gönderildi. Burada hayatının sonuna kadar yaşadı. Napolyon modern savaş taktiklerinin ve hukukunun gelişimine katkıda bulundu ve Napolyon Hukuku adı verilen bir hukuk sistemi kurarak Avrupa'da etkili oldu. Onun liderliği hem hayranlık uyandıran hem de eleştiri alan bir figür olarak tarih sayfalarında yer alır.